Karede ve dikdörtgende köşegenler birbirlerine eşit uzunluktadır. AE ile BD doğrusunu eşit uzunlukta veriyor. Şu an bir işe yaramıyor ama neyi biliyoruz? BD demek aynı zamanda kim demek? Diğer köşegen AC demektir. Peki biz diğer köşegeni çektiğimiz zaman köşegenler birbirlerine eşit olduğu için bakın burada bir ikizkenar üçgen ortaya çıktı. O zaman şunu deriz. Karenin köşegeni ne yapardı? 45 45 yapardı. Arkadaşlar burası da 45 45'tir. O zaman şurada ikizkenarı gören 45 artı x varsa burada da ne olmalı? 45 artı x olmalıdır. Peki iç açılar toplamı 180. Toplayalım. A'da 45 var. C'de 45 ve x var. E'de 45 ve x var. Yani toplamda 135 artı 2x var. Bu 180 olmalı. 2x'e 45 kalır. 1x nedir artık? 22,5'tur dersiniz. Hem karede hem dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirlerine eşit olduğu için bu soru nedenidir. ABC'de kare, AECE'ye dik durumlu 15 derecemiz var, 2'miz var. Arkadaşlar karenin de en büyük özelliği köşegenle ilgili olandır. Köşegenler eşkenar dörtgende olduğu gibi açıortaydır, dik kesişir. Farkı ne hocam? Bunun köşegen uzunlukları da birbirlerine eşittir. O zaman şuraya biz 45 45'imizi yazarsak bakın C'de ne oldu toplamda? 45, 15 daha 60 oldu. O zaman buraya 30 derece kaldı. Peki 30'un karşısında 2 varsa E'deki 90'ın karşısında 4 vardı. Arkadaşlar kare olduğu için 90, 45, 45'tir. Peki ne diyorduk? İster köşegen yardımıyla alan yapın, ister kenar yardımıyla. Kenarımızın kök 2 katı köşegen 4 ise kendisi ne olmalı? 2 kök 2 olmalı. Peki alan nedir arkadaşlar? Karede bir kenar A ise alan karesidir. O zaman bir kenar 2 kök 2'nin karesi ne olur? 8 birim kare olur. ABC'de kare, AFB dik üçgen, EF DC'ye dik durumlu, 2 var, 8 var, X nedir? Şimdi EF uzunluğu yarım kalmasın diye uzatırsam yukarıya paralel olduğu için arkadaşlar aşağıya da paraleldir. O yüzden burası da dik olmak zorundadır. İki paralel doğrudan birine dik olan diğerine dik olur. O zaman 2 ve 8 buraya indi bakın. Ne oldu burası? Öklit'i sağladı. Ne diyordu Öklit? H kare ayırdığı iki parçanın çarpımıydı. H kare 16 ise arkadaşlar H'ımızı 4 birim olarak bulduk. Peki bir kenarımız 10 birimse X'e ne kaldı artık? 4'ü çıkarırsak 6 birim uzunluk kaldı. ABC'de kare AE EB'ye eşit. O zaman bir kenar 6 ise 3 3 paylaştık. Bir kenar 6, bir kenar 6.
Taralı üçgenin alanını bulmak istiyorsak arkadaşlar bütün karenin alanından dik üçgenin alanını çıkarabiliriz. Tüm karenin alanı ne? Bir kenar 6 ise 6'nın karesi 36. Eksi. Arkadaşlar bakın dik üçgenler var. Mesela şurada bir dik üçgen var. Alan nedir? Dik kenarları çarp 2'ye böl. 6 ile 2'yi çarptım 12, 2'ye böldüm 6. Buradaki dik üçgenin alanı 6 çarpı 3 bölü 2'den 9. Buradaki dik üçgenin alanı 4 çarpı 3 bölü 2'den 6. Peki 9, 6, 6 ne yapar toplamda? 21 yapar. O zaman biz 36'dan 21'imizi çıkarırsak ne kaldı bize? 15 birim alan kaldı artık boyalı bölgeye. ABCD karesinde alan 36 ise o zaman arkadaşlar bir kenar 6 6'dır. Şekilde verilen tüm doğru parçalar birbirine dik olduğuna göre boyalı şeklin çevresi. Şimdi bakın yataylar arkadaşlar, yatay dikmeler A'nın, B'nin ve C'nin toplamı bir kenar kadardır. Yani 6 birim kadardır. Dikey doğrularımız D, E, F de bir kenar kadardır. O zaman D, E, F'nin toplamı da bir kenar 6 kadardır. O zaman çevreyi toplarsak bu dörtgenin 6, 6, 12 var ve yazdığımız harfler var. Oradan da bir 12 gelirse ne oldu? 24 birim oldu artık. ABCD kare AE EB'ye eşit, AF FD'ye eşit. Şekilde verilenlere göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar biz bu şekli üçgen haline getirdiğimiz anda bakın ne oluyor o zaman? D'den gelen doğru kenarortay doğrusu oldu. İki eşit parçaya böldü. B'den gelen doğru da iki eşit parçaya böldüğü için kenarortay doğrusu oldu. Üçüncü kenarortay uzunluğumuzu çektiğimiz zaman yine tabanı ikiye bölecek. Alan ile ilişkimiz neydi? 3 kenarortayı da çekersek alanı 6 eşit parçaya bölerdik. Peki karenin köşegeninden dolayı alanı 2'ye böldük. Alt alan oradaysa alt alan da buradadır. Toplam 12 tane alan var. Bir kenar 6 ise alanımız ne olur karenin alanı? 6'nın karesi 36 oldu. O zaman arkadaşlar A'yı 3 birim kare olarak bulduk. Bizden istediği ne? 2 tane A kadar. Kenar uzunlukları 5 ve 8 birim olan dikdörtgen biçimdeki kartona A ve B kareleri çizerek boyalı bölge elde edilmiştir. Boyalı bölgenin alanı nedir? Arkadaşlar 5 ve 8 ise ve A ve B kare ise bakın buralar 5, 5, 5'tir. 8 birimse diğer kenar o zaman buraya 3 kalır. B de kare olduğu için 3, 3, 3, 3 olur.
Peki karşılıklı kenarlar eşit olduğu için buraya 2 kaldı. Burada dikdörtgenin alanı nedir artık? 3 ile 2'nin çarpımı 6 birim karedir deriz. ABCD kare AH diktir EBF'ye. AH 4 kök 2, CEF üçgenin alanı 2 birim kare olduğuna göre ABX nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada bakın şuralar AA kadar, şuralar AA kadar uzunlukta olduğu için geriye kalan şu ikisi de birbirlerine eşit olmak zorundadır. Çünkü karenin kenarları eşit. O zaman burada ikizkenar dik üçgen oldu. Yani 45 45 oldu. Peki bu üçgenin alanı bulalım. Kenarlarımız EE kadarsa alan 2 birim kare CEF'nin alanı E ile E'nin çarpımının yarısı. E kare buradan 4 ise biz E'yi ne bulduk? 2 olarak bulduk arkadaşlar. Peki AH doğrusu şuraya gelir mi? Gelir hocam. Neden gelir arkadaşlar? 45 45 90 var burada, ikizkenar üçgen var. Aynı zamanda köşegende 45 45 olacak. O yüzden burası bu hale gelmelidir. Peki E'yi 2 bulduysak geriye gelirsek 45 45 90'da ikizkenarların kök 2 katı 2 ise kök 2 katı 2 olanın kendisi nedir? Kök 2'dir. Peki toplam köşegen ne kadar? 5 kök 2. Arkadaşlar bir kenar 5 5 ise 45 45 90 üçgeninden bir kenarın kök 2 katı köşegendir. O zaman bir kenarımız 5 birimdir dedik.